Kendi hazırlamış olduğum soruyu çözüyorum şimdi. Bir hücrenin çekirdeğinde bulunan 40 nükleotitli DNA zinciri kendini eşleyecektir. Eşlenmenin tam gerçekleşebilmesi için bu hücrenin sitoplazmasında bulunan maddelerden hangisi kesinlikle yetersiz olur? Hatırlayalım sevgili öğrencilerim, DNA kendini nasıl eşlerdi? Zincirleri önce ayrılırdı, sonra her bir zincirin karşısına sitoplazmadan yeni maddeler geliyordu. Dediğimi hemen şöyle çizeyim, canlandırayım. Bir tane zincir çizeyim şöyle. Bu birinci zincir olsun. Bu öbür zincir olsun. Bunlar ayrılıyordu birbirinden. Ayıralım hemen. Ayırdık değil mi? Ve bunların karşısına yenileri geliyordu sitoplazmadan. Şöyle sitoplazmadan yenileri geldi bunların karşısına. Ve adeninin karşısında timin, timin karşısında adenin, guaninin karşısında sitozin, sitozinin karşısında guanin geliyordu değil mi? Bunlar sitoplazmadan geliyordu değerli arkadaşlar. Peki soru şu. Şu sayılar ne iş anlamadınız değil mi bunları? Sadece şunu söyleyeyim arkadaşlar. Adenin, guanin, sitozin, timin bunların sayısını sen bilemezsin. Neden? Çünkü bunlar rastgele bulunuyordu. Her nükleotitte kesinlikle fosfatla deoksiriboz bulunur. Her nükleotitte kesinlikle fosfatla deoksiriboz bulunur. Bu fosfattı. Şu fosfattı, şu deoksiribozdu. Değil mi? Şu da organik bazdı. Şu organik baz rastgele bulunurdu. Adenin mi, timin mi, guanin mi, sitozin mi? Rastgele bulunurdu. Şu kısımlar kesinlikle her nükleotitte bulunması gerekiyor. Şu ve şu. Bizim 40 nükleotit olduğuna göre dolayısıyla yeni oluşacak zincirde de 40 tane fosfat, 40 tane deoksiriboz gerekiyor. Ama şu kısım bilemezsin. Bir kısmı adeninle timin, bir kısmı guaninle sitozin olabilir. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, şıklara bakıyorum şimdi. 25 tane adenin olabilir. Geri kalanı, yani 25 tane adenin ise 25 tane de timin vardır. Geri kalanı guaninle sitozindir. Olabilir. 10 tane timin. 10 tane timin varsa 10 tane de adenin olur. Geri kalanı guaninle sitozin olur. Kendi aralarında dağılımını yaparlar. Çünkü şifreye göre değişir. 20 tane deoksiriboz. Hayır. 40 tane deoksiriboz lazım. O yüzden bu yetersiz. 40 tane fosfat. Bu yeterli. Cevap C şıkkı.
40 nükleotit ne demek? Şundan 40 tane var demek. Bunun karşısında da bir tane var. Burada da bir tane var. Burada da bir tane var. Şöyle toplam 40 tane var bunlardan. Şöyle bir tane, iki tane. Bakalım kaç tane çizdim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane nükleotit çizdim. Her nükleotitte şu ve şu vardır. Ama şu organik baz adenin, guanin, sitozin, timin aralarında değişir sayıları. Görüşürüz.